Gel lan buraya, hoppala. Dünyayı başınıza yıkacağım. Kolay sanma kardeşim. Ya yine mi? İşte bu. Yeah. İşte bu dostum. O robotu içinden geçtim. Az kaldım, biraz daha vuracaktım da. Lan bir dakika, lan ipler gözüküyormuş ha. İçinden geçeceğim senin dostum. Ha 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 ha. Al bakayım bunu. Hadi bakalım. Bismillah, dur. Şunu ateşleyelim. Şunu da ateşleyelim. Ha. Şu makro ha yaptık. Lan o. Aa, şimdi kim kimi öldürüyormuş göreceğiz kardeşim. Şunu dondurmam lazım da. Ne yapacaksın ki bana? Bak şimdi. Hoppala hoppala ra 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 ra. Lan anne, yırmağa gidiyorum. Yardım et anne. Ve işte bu. Ve işte bunları da patlattık. Misyon cumhuriyeti.